Selam dostlar, ben Koser, kanalıma videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bunları yaptıysanız hızlı bir şekilde Discord sunucumuza gelirseniz çok sevinirim. Benimle sohbet muhabbet etmek isteyenler oraya gelebilir dostlarım. İsterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu haber biraz geriye dayanıyor, yani biraz önceye dayanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çoğu bug veya buna benzer şeylerde Twitter'dan Roblox'u etiketliyoruz ve Roblox bizlere geri dönüş sağlıyor. Tabi bunu yapanların çoğu Gmail'den de yapabilir ama biz genel olarak Twitter'dan etiketliyoruz veya büyük Twitter hesaplarına ulaşarak arkadaşlar, abi bizim yerimizi etiketler misin diyoruz, etiketliyorlar. Ve arkadaşlar bugün yeni bir şey gördüm. Artık arkadaşlar Roblox hiçbir Twitter hesabını takip etmiyor. Yani hiçbir şekilde Twitter'dan hizmet vermiyor artık ve etiketlemelerimize de geri dönüş sağlamıyormuş. CreekCraft ve Flamingo gibi büyük YouTuber'lar bunu dedi ki neden böyle bir şey yaptınız? Yani hayal kırıklığına uğradık. Yıllardır takipleşiyoruz. Yıllardır sizin için içerik üretiyoruz ve bizi Twitter'dan takip etmemeniz bizi gerçekten üzüyor hakkında birkaç tane tweet attılar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere büyük YouTuber'lara zaten Gmail üzerinden destek veriyorlar. Fakat bizim gibi ufak YouTuber'lara veya oyunculara Gmail üzerinden çok da fazla dönüş yapmıyorlar. Biz de son çağrı Flamingo'yu veya ona benzer büyük YouTuber'ları, Türk değil hiç fark etmez arkadaşlar. Buna benzer YouTuber'ları etiketliyoruz. Onlar da bizim için etiketliyordu. Bu şekilde arkadaşlar sorunlarımızı çözebiliyorduk. Fakat artık sorunlarımızı çözebileceğimiz bir Twitter kalmadı. Keşke böyle bir karar almasalardı. Belki de orayla ilgilenen arkadaşlar birkaç tane daha yetkilileri var. O yetkililerini işten çıkarmış olabilirler veya buna benzer çözüm yolları da aramış olabilirler. Tam da olarak ben de bilmiyorum. Ben sizlere yalan yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum şu anda. Fakat bu kötü bir şey. Yani Twitter kullansanız da kullanmasanız da biz veya çoğu oyuncu oradan destek alabiliyorduk. Artık alamayacağız veya bir sorunumuz olduğunda sessiz sedasız oturmak zorunda kalacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizden de artık bir şey gelmiyor dostlarım. Bu video içerisinde iki tane haber sunacağım. Çoğu arkadaşımız istemiş abi 8-9 dakikalık videolar yap, daha çok öneriyor YouTube tarzında. Ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bir video içerisinde iki tane haber sizlere sunacağım. Bundan sonraki videolarımızda da 3-4 haber, artık ne kadar olursa, ne kadar haber çıkarsa o kadar benim için iyi. Sıradaki haberimize isterseniz sizlerle birlikte geçelim dostlarım. Bildiğiniz üzere çoğu zaman arkadaşlar uygulama indirdiğimizde veya bir oyun indirdiğimizde bu bizim bilgisayarımızı kullanıyor mu veya bizim bilgisayarımız üzerinden mining yapıyor mu tarzı düşüncelerimiz oluyor. Twitter'da gezerken böyle bir iddia gördüm arkadaşlar. Roblox bizim bilgisayarımız üzerinden mining yapıyor. Bitcoin, Ethereum veya buna benzer altcoin'leri kazıyor tarzında. Biraz araştırdıktan sonra arkadaşlar bunun tamamen yalan olduğunu öğrendim. Yani içiniz rahat bir şekilde Roblox'u girip oynayabilirsiniz. Neden diye sorarsanız arkadaşlar bu tür bir iddia çoğu oyuna atılmış bir iftira. Yani çoğu kişi diyordu zaten, çoğu oyunda böyle bir aslında iftira vardı. İşte Roblox bizim bilgisayarımızdaki anakartı, işlemci vesaire kullanıyor veya zamanda Zula'ya da bu tür bir iftira atıldı. Ondan önce arkadaşlar CSGO'ya da bununla böyle bir iftira atıldı. Sonra CSGO zaten kendi internet sitesini kapatıp şeye başladı. Steam'den yapmaya başladı. Steam zaten bu tür şeylerde en arşa çıkmış şeydir. Yani Steam oyunu indiriyor, kullanıyor, kaynak kodlarına bakıyor. Buna benzer sizlere dokümanlar sunuyor. O yüzden Steam çok güvenilir bu tür şeylerde. Yani emin olamadığınız bir oyun varsa ve ücretsiz de Steam'de, büyük ihtimalle Steam'de de ücretsizdir. Steam'de varsa Steam'den indirin.
Çünkü bilgisayarınızda mining yapma olasılığını en aşağı indirebilirsiniz bu şekilde. Ha derseniz ki abi Steam'de yok. Yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Mining yapıyor olabilir. Bir kodlamacı veya bundan anlayan biriyseniz illaki çözersiniz. Hatta en büyük iddia bununla alakalı arkadaşlar. TL Launcher'a gelmişti. Minecraft TL Launcher. Ben bunun hakkında zaten bir video yaptım diye hatırlıyorum. Yapmadıysam da kusura bakmayın. TL Launcher'a iftira atmışlardı, işte bu bizim casus yazılımdır, bizim bilgisayarımızdaki verileri çekiyor tarzında. Böyle bir şey yoktu ama insanlar bunun üzerinden prim çektiler falan filan, prim kastılar. Böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Kesinlikle buna inanmayın. TL Launcher'ı da gönül rahatlığıyla indirip kullanabilirsiniz. Yani bu haberi de ilk çıkaran kişi garip bir adamdı. Y ile başlayan bir çocuktu. O da saçma salak videolar yapıyor yani. Ona inanmak çok da doğru değil arkadaşlar. Ben özellikle bu konu üzerine biraz fazla durmuşum bu TL Launcher konusu üzerinde arkadaşlar. Gittim kaynak kodlarını açtım. Açık kaynak kodluydu bir ara. Kaynak kodlarını açtım. Baktım böyle bir şey var mı? Dışarı veri aktarımı var mı? Böyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Saçma sapan 3-4 tane çoluk çocuğun attığı bir iftiraydı o koskoca bir firmaya. Bunun yanında arkadaşlar birkaç tane daha iddia var. İşte Roblox bizim bilgisayarımızı tamamen sömürüyor. Yani bu Bitcoin olarak değil arkadaşlar. Direkt şifrelerimizi alıyor tarzı. Böyle bir şey de yok. Şifrelerinizi sizin Roblox ne yapsın? Koskoca bir combination ya koskoca bir şirket sizin gelip de saçma sapan Roblox hesabınızda kalmadı. Veya atıyorum ki arkadaşlar sizin saçma sapan bir LoL hesabınızda kalmadı. Dediğim gibi koskocaman bir corporation, koskocaman bir şirket. Sizin içine 50 lira yüklediğiniz Roblox hesabınızı veya 50 lira yüklediğiniz LoL hesabınızı veya en <laughs> uç şey arkadaşlar sizin 50 lira yüklediğiniz Zula hesabınızı ne yapsın veya CSGO hesabınızı ne yapsın dostlar? Bu adamlar ayda yılda yani milyonlarca dolar kaldıran insanlar, sizin 50 100 hatta hadi olsun 1000 2000 3000 liranıza kalmış bir şirket değil. Bu tür iddialar da tamamen asılsızdır dostlarım. Böyle iki tane haber bir arada olunca beni de daha çok mutlu etti. Daha da güzel oldu dostlarım. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı, ayrıca arkadaşlar güzel yorumlar patlatmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Dur unuttum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Discord sunucuma gelebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın dostlarım.